Bu iki beyitle ilgili aşağıdakilerden hangisi ortaktır? Bir kasidenin matla beyti olmaları, yani başlangıç beyti. Başlangıç beyti olması için A A şeklinde olması lazım. İhsan sanmaz mı? Mekruh lale ile. Bunlar birbiriyle kafiyeli değil. Dolayısıyla matla beyti olamaz. Toplumsal eleştiriye yer vermeleri. E bir bakalım. Kamu bimarına canan devayı dert eder ihsan. Niçin kılmaz bana derman? Beni bimar sanmaz mı? Burada sevgiliye bir yakarış var. Dil misali titrerken ruh fethederse kalbi mekruh, helak olup melun güruh, küffar dili sen lale ile derken yine bir toplumsal eleştiri yok. Musammat gazel örneği. Nedir musammat gazel? Dize sonlarındaki kafiye dışında mısra içlerinde de kafiye olması. Şöyle dikkat. Canan ve derman. Şurada bakın bir kafiye söz konusu. E burada da ruh ve güruh. Şurada bir kafiye söz konusu. Dolayısıyla musammattır. Bu doğru. Şairlerin mahlasını barındırmaları, ikisinde de mahlas yok. Birbirine nazire olarak yazılmaları, öyle olsa kafiyeler aynı olurdu. Sanmaz mı? Lale ile. Bunlar birbirine nazire olamaz. Dolayısıyla bunları da eledik. Cevabımız C seçeneği. Bu parçada sözü edilen gelenek aşağıdakilerden hangisiyle isimlendirilmiştir? Sevilen şairlerin şiirlerine, özellikle gazellerine başka şairler tarafından ölçü, uyak, redifi aynı olmak şartıyla şiir yazma geleneğidir. Yazılan şiirin en azından örnek alınan şiir kadar güzel olmasına dikkat edilir. Örneğin alınan şiir kadar örnek olan şiir için de bir onur, bir taltif olarak görülmüştür bu gelenek. Bu gelenek Türk Edebiyatı'na İran Edebiyatı'ndan geçmiştir. Necati'nin bu cefadan ki kadeh ağzın öper döne döne, nar gayrette kebap oldu ciğer döne döne gazeline Mihri Hatun, ateşi gamda kebap oldu ciğer döne döne, göklere çıktı duhanınla şerer döne döne dizeleriyle karşılık vererek bu geleneğe katkı sağlamıştır. Evet, bir şairin başka şaire yaptığı bu ekleme işine nazire denir. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacaktır. Güldeste seçme demektir. Cönk halk şairlerinin şiirlerini topladığı şiirlerdir. Mazmum klasik benzetmeler, kalıplaşmış benzetmeler. İntihal ise intihal etmek şeklinde tanımlanabilir. Aşağıdaki eser tür eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Cihannüma, Katip Çelebi'nin coğrafya türünde bir eseridir. Babürname, Babür Şah tarafından yazılmış bir anıdır. Mecalisün Nefais bir tezkiredir. Tezkirelerde biyografi türünde eserdir. Alişir Nevai tarafından yazılmış. Mihnet-i Keşan ise Keşan'daki sürgün günlerini anlatan Keçecizade Molla'nın nesir türündeki bir eseridir. Gazel değildir dostlar. Cevap Denizli. Münşaat, evet, mektup türünde eserlerin genel adıdır. Dolayısıyla cevap Denizli.
Bu parçada sözü edilen şair aşağıdakilerden hangisidir? on beşinci yüzyıl Çağatay Edebiyatı'nın ve Doğu Türkçesinin en büyük şairidir. Muhakemetül Lugateyn adlı eserinde Türkçe ile Farsçayı kıyaslamış, Türkçenin zenginliğini kanıtlamaya çalışmıştır. Ayrıca edebiyatımızda ilk şairler tezkiresi olan Mecalisün Nefais eserini de yazmıştır. Çok yönlü yazarlığını vezin ve musiki şekillerini anlattığı eserinde de ispatlar. Edebiyatımızda hamse sahibi ilk şair olan sanatçı Sultan Hüseyin Baykara'nın hizmetinde çalışmış, ona vezirlik yapmıştır. Evet, bu çizdiğimiz kelimeler Ali Şir Nevai ile ilgili anahtar kavramlardır. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olacaktır. Bu parçada sözü edilen şair aşağıdakilerden hangisidir? on altıncı yüzyılın hatta divan şiirinin en büyük şairidir. İyi bir öğrenim görmüş, zamanın ilimlerini öğrenmiş olduğu görülmektedir. Türkçe divanının ön sözünde şiirin özünü sevgi, temelini ilim oluşturur. İlimsiz şiir temelsiz duvara benzer. Temelsiz duvar da değersizdir der. Kendi mahlası fazilet sahibi ve gereksiz anlamlarına gelerek tevriye sanatına örnek oluşturur. Aşk ve ızdırap şairidir. Ruhun ancak acı çekerek olgunlaşacağına inanır. Aşk acısından duyulan mutluluğu, aşk derdiyle hoşem el çek ilacımdan tabip dizesiyle ölümsüzleştirmiştir. Mesnevi, gazel, kaside, nesir, mektup birçok türde eser yazmıştır. Evet, bu çizdiğimiz kelimeler bizi Fuzuli'ye götürür. Cevabımız A seçeneği. Bazı özellikleri verilen divan şairi aşağıdakilerden hangisidir? on dördüncü yüzyıl Anadolu Türkçesi edebiyatının en büyük şairidir. Önce Germiyan Bey'in, sonra Yıldırım Beyazıt'ın hizmetinde bulunmuş, onun Timur'a yenilmesinden sonra bir süre Timur'un yanında kalmış, son olarak Çelebi Mehmet'in himayesine girmiştir. Cemşid-i Hurşit, İskendername önemli mesnevileridir. Evet, bu eserler bizi kime götürecek? Ahmediye. Cevabımız C seçeneği. Bu parçada sözü edilen şair ve eseri aşağıdakilerden hangisidir? Aynı zamanda hekim olan şair Sultan Çelebi Mehmet'i tedavi edince Çelebi Mehmet ona köy hediye etmiştir. Köye doğru yola koyulan şair yolda eşkıyalar tarafından soyulur ve dövülür. Bunun üzerine ünlü mesnevisini kaleme alır. yüz yirmi altı beyitten oluşan eserde kaderi yük taşımak olan bir eşeğin semiren öküzlere özenmesi üzerine başına gelenler mizahi ve alegorik bir dil ile hicvedilmiştir. Divan edebiyatında hiciv eserlerinin ilk önemli örneği sayılır. Evet, bahsedilen eşek hikayesini anlatan eser Harname, şairi ise Şeyhi'dir. Cevabımız B seçeneği. Numaralanmış özelliklerden hangisi karşıda verilen sanatçılardan biriyle ilişkilendirilemez demiş. Mahallileşmeyi Nedim'le eşleştirebiliriz. Sultan-ı Şuara, evet Ahmet Paşa on beşinci yüzyılın Sultan-ı Şuarasıdır. Genel anlamda divan edebiyatının Sultan-ı Şuarası elbette Baki'dir. Kaside şairi Nef'idir. Ansiklopedik şair ise Katip Çelebi. Evet, Süsü Nesir dışarıda kaldı. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği.
Bu beyitlerin şiirde yer alma sırası aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi birinci beyitimiz A A diye kafiyelenmesi lazım. E bakıyoruz bahardan, itibardan. Evet, A A diye kafiyelenmiş. Başta üç numaranın olması gerekiyor. Şunları bir eleyelim. Son beyitte şair adı geçmesi gerekecek. Dolayısıyla bakın burada Baki ismini görüyoruz. Son iki numara olacak. E o zaman dizilişimiz üç, bir, iki şeklinde olacak. Cevabımız D seçeneği. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Devrinde şairler sultanı olarak anılan nokta nokta. Evet, ya Baki'dir ya Ahmet Paşa'dır. Bakalım. Kendisinden sonra gelen şairlerce ve divan şiirinin en büyük şairlerinden kabul edilmiştir. Muhibbi mahlasıyla şiirler yazan Kanuni Sultan Süleyman'ın da takdirini kazanmış. Onun sohbet arkadaşı olmuştur. Hatta onun ölümü üzerine terkibi bent biçiminde yazdığı Kanuni Mersiyesi en bilinen eseridir. Uzun süre müderrislik yaptıktan sonra Mekke, Medine ve İstanbul kadılıklarında bulunmuş, kazaskerliğe kadar yükselmiştir. Ancak çok istediği Şeyhülislamlık makamına erişemeden ölmüştür. Evet, bahsedilen kişi elbette Baki'dir. Cevabımız E seçeneği. Bu eserlerin ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Babürname, Babür Şah'ın anılarını anlattığı eser. Seyahatname, Evliya Çelebi'nin gezilerini anlattığı eser. Şikayetname, Fuzuli'nin kendisine bağlanan maaşı alamaması üzerine yazdığı süslü nesir türündeki mektup türünde eser. E şimdi baktığımız zaman bu üçünün ortak noktası üçü de nesir. İçerik bakımından aynı değiller. Aynı sanatçıya ait değiller. Dönemleri aynı değil. Sanatçıların ilk eseri olmaları değil. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği. Bu türlerin günümüz roman ve hikayesinin yerini aldığı düşünüldüğünde aşağıdakilerden hangisinin bu türlerle benzerlik gösterdiği söylenebilir? Roman ve hikayenin yerini alabilecek tek eser Mesnevi'dir. Zira divan şairleri kıymetli dostlarım anlatmak istedikleri hikayeleri Mesnevi nazım biçimiyle anlatmışlardır. Bu bakımdan cevabımız Ceyhan. Destan, Dede Korkut, halk hikayesi halk edebiyatında romanın ve hikayenin yerini tutuyordu. Divan edebiyatında ise Mesnevi. Cevap Ceyhan.